Dolgu işlemi temelde iki ana bölümde incelenebilir. Birincisi hazır ilaç şeklinde elimize ulaşmış dolgu maddelerinin vücuda enjeksiyonu. İkincisi ise vücuttan hazırlanan yağın enjeksiyonu. Yani ikinci seçenekte ek yabancı bir cisim, ilaç söz konusu değil. Kendi yağımızın hazırlanması söz konusu ki çok daha avantajlıdır. Çünkü her tür diğer ilaç ve benzeri şekildeki maddenin belli bir ömrü vardır. Kalıcı olanlar da son derece tehlikelidir. Günümüzde halen kalıcı olarak uygulanabilecek madde, malzeme yok açıkçası güvenerek verilebilecek. O nedenle tüm dünyada ve ülkemizde de yaygın olarak en çok hyaluronik asit adı verilen bir malzeme kullanılıyor ki bu verilen e, molekül büyüklüğü, özelliği diyelim, akışkanlığı, yoğunluğuna bağlı olarak altı ay ile yaklaşık bir buçuk yıl arasında emilme özelliğine sahiptir. Yani siz dolguyu yaptırdınız, bir buçuk yıl sonra her şey eski haline dönecektir. E, bu anlamda da eğer sonucu beğendiysek yeniden yeniden eklenmesi ve dolgu işleminin tekrarlanması gerekecektir. Kendi yağınızdan yapıldıysa orada da yine beslenemeyen hücreler yok olmaktadır. Bu nedenle bir miktarı kaybolacaktır, emilecektir ama altı ay sonrasında, bir yıl sonrasında kalıcı bir oran ise stabilitesini koruyacaktır. Yani beslenebilen, yaşamını sürdürebilen yağ hücreleri ve kök hücreleri içinde barınan gittiği ortamda yaşamaya devam edecekler ve bir ömür boyu orada kalıcılık sağlayacaklardır. Bu tabii ki önemli bir avantaj, kendi yağınızın kullanılması bu anlamda.